Böyle bir atlayış gerçekleştirdim. Kardeşim sen şunu vereceksin mi? Ya oğlum git geber ya.
Ben bir saatte kime ne anlatıyorum?
Hepinize yeni bir P U B G videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden tabii ki de solo rank'a devam edeceğiz ama devam etmeden önce bugün challenge olarak şöyle bir challenge düşündüm. Daha doğrusu birden gelişti. Ben bu challenge'ı düşünüyordum ama anahtarı nereden bulabilirim diye derdine düştüydüm ve sonunda dedim ki bu maç anahtar çıktı, çıkmışken bu challenge'ı çekelim. Bu challenge'ımızda sıralamada sadece gizli odadan çıkan loot'la win almaya çalışacağız. Bakalım bu loot'u bize ne verecek? Bakalım bu loot'u bize ne verecek? O ne oğlum, bakalım bu loot'u. Neyse.
Burayı terk et.
Şimdi ben buradaki her şeyimi kardeşim buraya atıyorum. Bak bunların hiçbirini almıyoruz, tamam mı? Bak bunların hepsini böyle buraya buraya attım. Tabancayı at, bunu at, bunu at, bunu at. Başka da bir şey kalmadı zaten. Kılıcı da at. Kılıcı atmasak da olurdu aslında da neyse. Şimdi kurallara aykırı. Şimdi buradan ne çıkarsa bunların hepsini alıyoruz ve bunlarla oynuyoruz. Neyimiz var? Hamasımız var bir tane. Groza'mız var. Oy, yalnız bir şey değil mi? Çok güzel bir loot değil mi? Vallahi. Buradan bunu da aldım. Mermileri alalım abi. Bir daha mermi bulamayız. Derdini yaşamayalım. Gerek yok. Başka başka ver ver ver. Sağlık, boost ne varsa ver. altı x yani pek sevmem ama kullanalım. Bir şey diyeceğim. Groza'ya normal bir scope yok mu ya? Yapma bunu bana. Vallahi kamuflajı da alayım. Ya sanki Groza'ya şöyle bir tık daha hani normal bir şey versen tatlı olurdu be. Ben şimdi Groza ile iki x mi oynayacağım? Geçmiş olsun size bu arada. Bak çok ciddiyim ha, geçmiş olsun. Bu ne lan böyle Groza ile iki x mi oynanır? Çıkartsam nasıl? Böyle. Taksam nasıl? Bir dakika. Böyle. He. Neyse hadi iki x de oynayak.
Bugün poğaça alamadım, ekmek aldım. Bilgin olsun bak. Poğaça alamadım, ekmek aldım, bunu bil.
Şimdi buradaki lootları alamıyorum. Bunlar burada kalıyor. Şöyle otomatik toplamamızı da kapatayım. Bu maç oynayacağımız lootlar bu şekilde. Groza var, Famas var. Ben başta moda bir atladım, tamam mı? Sonra abi anahtarı bulunca dedim Ferdi niye bu challenge'ı çekmeyelim? Çünkü bayağıdır çekmek istiyordum ve anahtar bulmak, nasıl diyeyim, ararsam bulamayacağım bir şey bu, anladın mı? Hani istediğin kadar ara, bütün haritayı gez istersen bu anahtarı bulamazsın ama çıkmak istediğimde de kendi bir şekilde çıkıyor. Öyle bir anahtar kendisi. Şimdi senin bu bizim yeni çekilişten de haberin yoktur. Bak mesela ben gittim aranızdan dedim ki böyle bir bin liralık çekiliş yapalım ve on kişiye yüz lira verelim dedim.
Yok ya. Allah Allah.
Peki buna nasıl katılacağım biliyor musun? Bak şimdi yorumlara linkini bırakıyorum. O linkten lideri benim linkimden üye oluyorsun. Bu videoyu beğeniyorsun, kanala abone olup bildirimleri açıyorsun ve çekilişe katılıyorsun. Bu kadar. Bence çok kısa ve özetleyiciydi. Üye oldun, çekilişlere bastın, katıl dedin, bitti.
Yine videoyu tabii ki de sıralamada çekiyorum. Bu arada sizlere zahmet videomuza like atmayı aşağıdan bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim çünkü biliyorsunuz ki attığınız like'lar çok çok önemli. Bir de biz ekstra olarak attığınız like'lara göre fazla rank maçı attığımız için ne kadar çok video like gelirse bir sonraki videomuzda o kadar fazla rank maçı oluyor. Örnek veriyorum, bu videoya iki yüz elli like attınız. Bir sonraki videoda iki rank maçı. beş yüz attınız üç rank maçı. bin attınız dört rank maçı. Değişiyor. beş bin atarsanız sıra bire kasıyorum mesela. O olmayacak asla.
Senin namussuz sen.
Şimdi mermim biraz az. İçeriden para çıkmadı. Para çıksaydı birazcık böyle mermi falan alırdık. iki kit, üç enerji, daha doğrusu üç ağrı, bir şırınga, bir bandaj, bir sağlık. Yani sağlıktan yana pek sıkıntım yok. En azından sağlık ihtiyacımız güzel diye düşünüyorum. Şöyle bir Pochinki'den geçip eksi altmış yiyelim mi? Ne diyorsunuz? Var ya çok tatlı olur sanki, değil mi? Ondan sonra challenge da boşa gider. Dur deneyek lan. Denemekten zarar gelmez. Ama eksi yersek zarar gelebilir.
Sonuçta Allah biliyor. İnsanlar için değil, Allah için yaşıyorum.
Hala hayattayız. Ferdi bunu sevdi, güzel. Şimdi aslında kılıçla oynasak bence bir şey olmazdı ya. Arkadan beni çağırıyorlar da ben gelmem. Daha yeni oradan geldim. Valla buralarda kimse yok. Ben gidiyorum o zaman. Alanda bir yer alalım. Maç sonunda win alma odaklı oynayalım yine. Burada bir tane bug'imiz var. Bizi ilgilendirmiyor. Büyük ihtimalle bu arabayı bıraktı diye düşünüyorum. Bir şey yok mu oğlum? Bir tane bot mod bir şey göreydik bari, vuraydık. Orada fight'e girdi. İsmi sanırım Yağız. Neyse. O zaman ne yapacağız abi? Bizim eski malikanelerden birine gidiyoruz. Yılan yapıyoruz. Fatih oluyoruz. Bence çok mantıklı. Benim buradaki evlerden şaşmam abi. Otomatik toplamamız kapalı. Loot'um güzel de yani sanki iki x olmasa çok daha güzel olabilirdi. O zaman ne yapıyoruz? Buraya yatıyoruz abicim. Mesela hiç beklemediğim bir anda şu an bu videoya girip sana elli liralık Play Store kodu koydum. Bu kodu ilk giren elli lirayı kapar.
Oğlum bu ne lan amına?
Bir tane buggy geldi. Merhabalar. Ne haber? Oğlum başka gelecek yerim bulamadın. Hadi burayı buldun. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. El alışkanlığı. El alışkanlığı. El alışkanlığı hocam.
Elinize vereyim o zaman.
Bandaj beşini at. Kitin ikisini at. İki kitim var diye hatırlıyorum. Şırıngayı da at. Şırınga var mıydı ki? Neyse at. Kaydı durdurdum. Gittim baktım geldim. Şırınga varmış. Tamam sıkıntı yok. Şırıngayı atmayalım abicim, o dursun. E ne yapayım abi yani yıllardır şey hani anladın mı? Vurduğun adamı lootlarsın. Neyse birazcık yedi altmış iki harcadık. Sıkıntı yok abi. Ben birazcık daha ileriye gideceğim. Bu ne lan? Oğlum daha bir şey gelmiş. O ne? Bir gitsek acaba başımıza bir iş gelir mi ki? Vatka dolu herhalde. Kim var lan burada?
Oo, bagisi var gerçek. Ben gidiyorum. Gerçi yeni botların da bagisi var da. Konunun bununla bir alakası yok bence. Şimdi ben nereye gideyim, böyle alanda dibinde böyle güzel bir yer alayım. Yavaş yavaş oynayalım bu maç. İkisi de birbirine sıkıyor ama ölen yok. Çok değişikler. Oğlum ben vursaydım çoktan ölmüştü. Daha bir çıksak mı lan, ne yapsak merak ettim. Dağdaki ne acaba? Benim arabanın yakıt da bitiyor. Alan dışı da oynayıp yakıt da fullleyemiyorum. Ya bu harbi dağa gelen neymiş? Bir bakayım. Belki bir sonraki videomuzun challenge konusu olur, belli mi olur?
Merhabalar.
Dağın tepesinde at varsa ben gitmem abi oraya. Hiç gerek yok kardeşim. Ölsem şu an ne verir biliyor musunuz? Eksi kırk, otuz beş, kırk. Gerek var mı? Yok. Zaten win alıyorum, on puan vermiyor. Önümde bir tane bot gördüm. Bir tane mi gördüm acaba? Vallahi kanka bu bence bir tane değil. Bu bot ordusu oğlum. Mecbur sana. Hayır, loot'unu alma. Bak gene üstüne gidiyordum. Bu ne güzel bir şey lan böyle. üç tane bot aynı anda. Hep böyle olsanız olmaz mı? Vallahi çok mutlu olurum. Harbi diyeyim. Ben gideyim de petrolle şu arabaya bir yakıt basak bari abi, tankımız yok. Oğlum üç tane bot ne kadar güzel bir şey lan öyle. Vallahi bak. İnşallah video like atanlara her maç böyle beş yüz tane bot gelir. Nasıl ama taktik? Taktik güzel de ben niye her yere vura vura gidiyorum? Zaten bir tane aha. Aha. Oğlum ben bot cennetine mi düştüm, bu ne? Ben arabaya yakıt basmaya gidiyordum en son. Arabaya bir yakıt basabilir miyim? Ne oluyor oğlum? Beyler sakin. Hayırdır inşallah bu bot nereden geliyor hocam Fatih Ligi'nde falan? Biz teklideyiz, rütbelideyiz değil mi? Bundan eminiz. Bak kendimden bir şüphe duydum ha. Harbi diyorum, kendimden şüphe duydum. Dur oğlum, yakıt basacağız. Kaydırmanın fırsat değil. Bu ne lan böyle, kaç tane bot geldi? Yani bu yasak değil. Baksana M dört var, bomba var, smoke var. Alamıyoruz. Gerçi bende var zaten, yeter. Keşke hep böyle botlar gelse. Ne kadar tatlı orada mı? Hop hadi gidelim. Birazcık çıtır hasarlı bir arabamız var ama olsun. Neyse güzel bir şekilde bugün de botlarımızı vurduk abi. Başka da bot var mıdır bilmiyorum ama. E çok da şansımızı zorlamayalım. Başımıza bir iş gelebilir her an. Şimdi ben ne yapacağım? Şurada benim biliyorsunuz ki bir mantarım var. Kanka arabama dokunmasan nasıl olur? Ama yakışıyor mu senin gibi birisine? Bak hala sıkıyorsun. Ayıp ya. Ben sana hiç sıktım mı kardeşim? Bak üç şarjör mermi bitirdin ha. Hayır bari bir tanesi tutsa da zoruma gitmese. Neyse boş ver, tutturma. Burada gene at var. Oğlum her delikte at var. Şimdi aga. Hop. Kimse yok, tamam güzel.
Tamam. Şimdi yerimizi aldık. Oradaki birilerine sıkıp duruyor. Kime sıkıyor bilmiyorum. Sıksın kendi çapında. Arabaya bindi. Yukarı gidiyor. Al- alan bende çok iyi. Gelir misin kardeşim? Gel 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 koş. Bas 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 bas. Bas aslanım benim gel. Koş. Hop. Kanka yani. Ya beni niye açıktan koştur diyorsun çocuk? Git geber la. Senin yüzünden te nerelere geldim. Ölsem kim verecek bunun hakkını? Neyse şu ileride araba varmış, dur alak bari. Bunun da canını bayağı. Bak Famas'la o kadar H S'ye düşmedi ha, gördün değil mi? Nasıl ölmedi ben de bilmiyorum. Neyse hatasız boyasız. Temiz bir tane Bugatti buldum. Ve ufak. Benim canım gitti. Abi bu can için de şimdi ben enerji içce içsem zoruma gider la. Bu arabayı da koy abi böyle. Bence burada iki tane araba olursa kimse gelmez. Ne diyorsunuz? Ben olsam böyle bir yere gelmem. Şimdi yedi altmış ikim bitti. Ama beş elli altım hala var. Bence maç sonuna kadar yeter diye düşünüyorum. Ben şu camları da bir kırayım. Buradan orada birine sıkmamız gerekirse bize engel olmasın. Başka bir köprüyü geçen olur mu? Şöyle bir bakıyorum. Bence olur. Yani bir kişi daha gelir diye düşünüyorum. Famas cidden çok güzel bir silah. Niye kullanmıyor millet, ben onu anlamıyorum. Ben her bulduğumda alıyorum. Mesela bazen çift Famas'la oynadığım zamanlar oluyor bulunca. Harbiden bak, benim yayınlara gelenler bilir. Ben iki Famas bulunca iki Famas'la oynuyorum mesela. Birini yakın fight'ta, birini uzak fight'ta abi. Çok güzel silah. Ne yapıyor? Gidiyor. Bakayım ben şuradan biri daha gelir mi diye bekliyorum da sanırım gelmeyecek gibi duruyor. Evet, bu taraftan gelen olmadı ve üstüne oyun dedi ki Ferdi kardeşim bu alanı ben sana vereyim. Ve ben de birini gördüm. Tamam, bunu da aldık. Aslında tek tek sıksam mermim bitmeyecek de bende öyle bir alışkanlık yok abi. Ben illa sprey atacağım, rahat edemiyorum. Şey gibi düşünün böyle, mesela rakibi görüyorum abi, iki tane tek tek sıksam alacağım ama illa o bir şarjörü boşaltacağım. Rahat edemiyorum. Sen ciddi misin? Alan dışından geldi. Oğlum ben iki saat baktım oraya, sen bu alanda nasıl hayatta kaldın? Bu öldüren alan. Tebrik ediyorum seni. Neyse mermi hala yeter diye düşünüyorum. Hadi bak geliyor. Takla at bakayım. Tamam. Ölsene kanka. Mermim yok, mermim öl. Son altı kişi, sayılı mermilerim. Her gelen giden böyle arabayla giderse bize maç sonunda mermi kalmayacak ama.
Ya sen ciddi misin ya?
Buradayım ve buradayım. Siz de buradasınız.
Kim bu Kemal? Vallahi çiftçi Kemal olabilir yani. Bir şüphelendim böyle. Adam gelmiş arabamın dibine kadar sürüne sürüne, bir de yatmış pusu bekliyor herhalde orada. Sen nereden geldin çocuk, manyak mısın? Ya vallahi bu tekli çok değişik bir yer ya. Harbi diyorum çok değişik bir yer. Burayı oynamayan bilmez. Uzaktan gören de şey der. Kanka niye pusuyorsunuz? Pusmayın. Harbi diyorum bak. Buraya bir gelse, buranın ortamını bir görse pusucunun kralını görecekler. Adam gelmiş arabanın dibine sürünüyor ya. Manyak mısınız oğlum? Şimdi dört kişi kaldı abi. Tamam mı? Biri biziz, üç kişi. Win'i de satmak istemiyorum. Mermim de az. Alanı evlere verdi. Ben bir evlere geçeyim o zaman. Ne diyorsunuz? Bir tane yirmi dörtlümüz var. Oğlum benim canım full değil ki. Canımı fulllesek mi, ne yapsak? Sanki buna ihtiyacımız var. Arabayı şöyle şuraya koydum. Canı fullleme sebebim şu. Abi fullemezsem ölürüz. M yirmi dört susturucu nerede acaba? Önümüzdeki evlerde olmasın? Olabilir. Burası tekli abi, belli olmaz. Belki de bizim evde şu an. Ama pek de buradaymış gibi durmuyor ya. Yok. Ama yakın. Yani tahminim şu yönde. Bence burada. Hangarın içinde bu arada ama kime sıkıyor bilmiyorum. Aha baydı. Onu vurmaya çıkıp gider misin? Nerede baydı ki? Başka biri de onu çekti. He. İki E S yedim be kanka. Mermim yok. Vallahi mermi yok deyip hala sıkıyor mu? Güzel. Abi. O tank patlamaz. Vallahi patlamaz.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken.
Ee? Patlamaz ki. Kanka o patlamaz. Ben onu patlatamam. Ya hayır ya. Vallahi olmaz ki bu. Şunu alsam. Abi.
Kanka ben bunu patlatamam ki ama ya. Win'in de gitmesini istemiyorum. Of. Abi. Agalar kusura bakmayın. Maalesef bozacağım. Bozmak zorundayım. Yani bu arkadaş o patlayacak bir şey değil. Vallahi patlayacak bir şey değil. Patlayacak bir şey olsa. Bir de şimdi challenge'ı bozup vuramıyormuşum. O da can basıyor ki. Vallahi kanka bak. Normalde bozmazdım ama abi buna mermim yok benim, anladın mı? Hani sıralamadayım, win de gitsin istemem. Ha yine de güzel oynadık. Artık bu challenge'ı kabul edip etmemek size kalıyor. Ama ben elimden geleni yaptım. Mermim olmasa gidip de bunları almazdım ama hani patlamaz oğlum bu, neyi patlatıyorsun, deli misin? üç şarjöre patlayan tankı ben neyine patlatacağım? Neyse on beş leş win'e sence sıralamada kaç puan verir tahminini alayım. Ben diyorum ki on beş leş win'e bu maça artı on hani yeter. Adam ona fazla bile bir on puan verse yeter abi. on altı verdi günün ek puan etkinliği. Aa o geldi mi? Şey gelmiş. Hani sezonun son bitmesinde yirmi gün küsür kala artı on etkinliği geliyor, o da gelmiş. Haberim yoktu. Ve şu anda sıra yedide bu challenge'ı başarılı bir şekilde yaptığımızı düşünüyorum ama yani tank olmasa bak çok rahat winlerdim ama adamda tank var abi, patlatacak mermim yoktu ve mecburen böyle bir şey yapmam gerekti. Umarım video hoşunuza gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.